Öncelikle Sayın Rektörüm, Sayın Dekan Yardımcılarım, buradaki çok değerli hocalarım ve konuklar, hoş geldiniz sergime. İzmir'in kültürel değerlerinden o zarif ipekli kumaşları biraz daha görünür kılmak ve insanlara gösterebilmek, artı biraz sanatçı dokunuşuyla farklılık katarak böyle bir sergiyle sizlere ulaşmaya çalıştım. Bu konuda çok mutluyum. Sayın Rektörüm, Profesör Nükhet Hotar'a beni destekledikleri ve burada bu sergide bulundukları için çok teşekkür ediyorum.
Burada yine en başarılı fakültelerimizden birisi olan Güzel Sanatlar Fakültemizin çok değerli hocalarından birisinin yine çok kıymetli bir sergisi için bir aradayız, bir arada bulunduk. Bayrak Müzemiz bildiğiniz gibi halen Türkiye'nin ilk ve tek Türk Bayrakları ve Bayrak Bilim Müzesi olmaya devam etmekte. Öyle de edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla gerçekten de bu bina, bu manevi ortam, bunun ilk olmuş olması, böyle bir milletin en önemli canını verdiği değeri olan bayrağıyla ilgili bir müze açabilmiş olmak ve burada bu etkinlikleri yapabiliyor olmak çok değerli. Siz hocalarımızın bu değerli çalışmaları bu değere bir kat daha değer katmakta. Kozadan İpeğe çalışması çok kıymetli. Hem geleneğimizi hem değerlerimizi hem kültürümüzü bir kez daha gözler önüne serdi, hatırlattı, nasıl kullanılabileceğinin örneklerini verdi. Ben emekleri için hocama çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu bir ekip işi aynı zamanda. Katkı veren dekanımıza, dekan yardımcılarımıza, emeği geçen belki asistanlarımız, diğer çalışma arkadaşlarımız illaki vardır. Onların hepsine çok teşekkür ediyorum. Elinize, yüreğinize sağlık diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum hocam. Tebrik ediyorum.
Burada yine ipekli bir kumaş, biraz retro reflektif, yani parlak bir iplikle, yenilikçi bir iplikle ve yine yünle böyle hacimli bir fulara dönüştü. Mesela burada biraz daha fazla kullandım hocam, biraz daha dokusu kalın. Mesela şu biraz daha Şeffaf, onları ön plana çıkarmaya çalıştık. Biraz daha küçük, biraz daha duvarda sergilenmesi adına. Bunlar çift katlı dokuma yapıları. Bunlar da aynı şekilde. Yıkandığı için böyle bir hacim aldı hocam. Yani aslında böyle sertti hepsi üretildiğinde, yıkandığında. Bunun örgüsü ve dokusu daha farklı. Bunun örgüsü farklı. İkisini de ben yünlerle hacimlendirdim.